Mine'ye gidiyoruz.
Tamam efendim.
Sadık Bey? Hayırdır?
Kardeşim Fatih miras paylaşım davası açmış. Evimizi istiyor. Gerçi ben bunları size niye anlatıyorsam siz zaten daha iyi biliyorsunuz. Çünkü avukatınızı bizzat bu iş için görevlendirmişsiniz.
Aa, sizin haberiniz yok muydu? Ben kardeşler arasında bir uzlaşmaya gidildi sanıyordum. Fatih burada beraber olduğumuz o gecede konuyu açmıştı hatırlarsanız.
Biz de size böyle bir şey istemediğimizi söylemiştik.
Bilemem ben. Sonradan kardeşler uzlaştı diye düşündüm.
Rüçhan Hanım, sizin benim ailemle alıp veremediğiniz ne? Sizin derdiniz ne?
Benim sizinle hiçbir derdim yok. Basit bir ticaret benimkisi.
Sizin basit bir ticaret dediğiniz benim evim, ailem. Ayrıca benim kızım sizin gelininiz. Yani dünürüz. Böyle bir işe kalkışmadan önce gelip bize sormanız icap etmez miydi?
Aramızda o saydığınız hukukların hiçbiri kalmadı. Nesrin Hanım kızının ziynetiyle hesaplar yaparken gelip bana danışmadı. Ben de yatırım yaptığım zaman size danışmak mecburiyetinde değilim, değil mi?
Öyle mi? Unutmayın ki kimse yaşattığını yaşamadan bu dünyadan göçmez. Size tavsiyem bu alışverişten derhal vazgeçmeniz. Ne benim ailemin huzuru kaçsın ne de çocuklarımızın. Herhalde evladınızın mutluluğuna kastedecek kadar kalbiniz kararmamıştır. Umarım.
Siz bana ne anlatıyorsunuz? Dillere düşmüş kızınızı evime aldım diye bana teşekkür etmek dururken bir de karşıma geçip hayat dersi mi veriyorsunuz?
Benim kızımın ne sana ne de senin evine ihtiyaç var. Onun başında aslan gibi kocası var. Ama merak etmeyin. Yanınızda kalıcı değiller.
Anlamadım.
Yakında anlarsınız.
Fatih, Nezaheti tehditle mi zorla mı nasıl ikna ediyorsan et, o iş bugün bitecek.
Bir ev daha var. Oraya da bakıp karar verelim mi?
Ben aslında bu evi çok sevdim Somer.
Tamam bitmiştir. Burayı alıyoruz o zaman.
Tamam, babam haber bekliyordu, o zaman müjdeyi verelim mi?
O zaman atla bakalım.
Tamam.
Gel. Heh.
Ay.
Üç, iki, bir.
Hocam raporlu arkadaşımız vardı. Şimdi üniversiteye giriş sınavında gözetmen olarak eksik kalacağız.
İki öğretmen arkadaşımızı daha görevlendirdik Nesrin Hanım. Sorumlu olarak siz takip edersiniz değil mi?
Tamam tamam hocam, merak etmeyin siz. Tamam.
Nesrin teyze. Nesrin teyze.
Ne oldu Mesut?
Gitmemiz lazım.
Nereye?
Gitmemiz lazım.
Ne oldu oğlum?
Gitmemiz lazım.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.